Sevgili dostlar, on beş on altı yıldan beri birçok büyük şirketten orta ölçekli şirkete kadar danışmanlık verdim. Şirketleriniz belirli bir gelişim gösterebilirler. Ama gerçekten take off istiyorsanız, yani tam hak ettiğiniz gibi dikine bir yükseliş istiyorsanız bunun için farklı bir yapıya ihtiyacınız var. Farklı bir strateji, farklı bir yaklaşım gerektiriyor. Farklı bir liderlik gerektiriyor. Yapılan bütün işlerde önemli bir değişim gerekiyor. Bir şirketin take off'u şudur benim için. İki katı minimum büyümek demektir ve maksimum üç ila altı ay içerisinde. Eğer take off'ları zaman içerisinde yapamazsanız her türlü ekonomik darbeler, problemler, içsel sıkıntılarınız sizi yok etmeye başlar. Şirketler kendi kaynaklarıyla insan, en önemlisi müşterisi, ürünlerini doğru bir şekilde kullanabilirlerse çok hızlı take-off'a ulaşacaklardır. Hedefiniz ciddi derecede take-off etmekse ekstra bir maliyet oluşturmadan kendi imkanlarınızla take-off'u yapmanın en önemli sırlarını sizinle paylaşacağım. Sadece karar vericiler, en az iki katı büyümeyi kafaya takmış olanlar ve bunu yapabileceğine bir parça da olsa inananlar sekiz, dokuz, on Nisan ayında çok sınırlı kadroyla danışmanlıkla eğitimi birleştirdiğim müthiş bir çalışmayla beraber olacağız.